Pabucu dama atılmak, Osmanlılar devrinde esnaf teşkilatı ahilik geleneğinin uzantısı olarak belli bir nizam içerisinde ve fevkalade sağlıklı işlemiştir. Her esnaf teşkilatının bir ketüdası bulunuyordu. Ketüda devlet ile toplum arasında iletişim ve irtibatı kuran kişi gibi düşünebiliriz. O ketüda da o meslek dalının inceliklerini, kanunları, yönetim biçimi çok iyi biliyor ve esnafın çalışma düzeni, dürüstlüğünü denetliyormuş. Esnaf ile Ketüda arasında da bir yiğitbaşı denilen bilirkişi konumunda ayrıca bir esnaf temsilcisi bulunuyor. E, işte sanatında hile yapan olursa e, yiğitbaşı tarafından tespit ediliyor, Ketüda'ya bildiriliyor ve gerekli cezai işlemler başlatılıyor. E, herkesin işte meslek ahlakı ilkeleriyle çalıştığı o dönemlerde e, bir zanaatkarın yaptığı işte ihmal veya hileye sapması e, nadir görülen hadiselerdendir ama e, çabucak bozulan, yırtılan, e, çürüyen e, mallarda e, hile aranıyor. Bulunursa da ketüda e, şikayetlerle e, ilgileniyor ve cezalandırılmasını e, istiyor. E, takdir edilir ki ayakkabı ima, imalatı da e, bu tür şikayetlere açık bir meslek. E, kısa sürede eskiyen ayakkabının işte kullanım hatası mı yoksa üretim hatasından mı kaynaklandığı sık sık tartışma ve şikayet konusu oluyor. E, işte o devirlerde çürük çarık yapılan, çabuk sökülen yahut denilen ayakkabılar dolayısıyla Ketüda sık sık çarıklar için yiğitbaşısını çağırıyor, tahkikatlar yaptırıyor. Eğer bir imalat hatası olursa da işte usta çağrılıyor, esnafın ileri gelenleri, yiğitbaşı ve diğer meslek temsilcileriyle birlikte e, Ketüda tarafından artık cezai işlem neyse o yapılıyor. Aldığı ücret de müşteriye iade ediliyor. E, dava konusu olan ayakkabı da artık e, kullanılmamak üzere dama atılıyormuş. E, bir esnafın yaptığı ayakkabının e, dama atılması e, o usta için en büyük ayıp olup e, meslekteki şeref ve itibarını sıfırlıyor ve müşterisinin azalmasına yol açarmış. E, bu uygulama bütün esnaf teşkilatı içinde bir genelleme niteliğinde olup e, birisi hakkında pabucu dama atıldı denilmesi e, artık o meslekten ekmek yemesinin zor olduğuna işaret sayılırmış. Esnaf da bunu bildiği için bu titizlikle e, iş görmesi temin edilirmiş. E, bu uygulamanın Ahi Evran'dan kalma olduğu, e, daha o zamanlarda bile hatalı malzeme üreten zanaatkarların e, Ahi Şeyhi tarafından meclisten çıkarılıp papucun tekke damına atıldığı ve evine yalın ayak gönderildiğine dair de rivayetler vardır.